Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle fonksiyon dönüşümlerine geçiş yapıyoruz. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Evet gençler, fonksiyon dönüşümleri dedik. İlk olarak y eşittir fx artı n dönüşümüyle başlıyoruz. Şimdi bakın, y eşittir fx artı n grafiğini çizmek için y eşittir fx fonksiyonun grafiğini öncelikle bir ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Şimdi bu n nereye ekleniyor arkadaşlar? Öncelikle bunu konuşalım. Y'ye ekleniyor değil mi? Ekleniyor veya çıkarılıyor. İşte n'in sıfırdan büyük ya da sıfırdan küçük olma durumuna göre. Neye etki edecek o zaman? Y değerimize değil mi? Bu nedenle bakın, n büyüktür sıfır ise grafik n birim y ekseninde yukarı ötelenir. Ve arkadaşlar n küçüktür sıfır ise grafik n birim y ekseninde aşağıya ötelenir diyoruz. Tekrar edelim o halde ne yapıyormuşuz arkadaşlar? N değerimiz sıfırdan büyükse yani pozitifse fonksiyonumuz fx fonksiyonumuzun grafiği y ekseninde n birim yukarıya, eğer n değerimiz sıfırdan küçükse yani negatif bir değer ise bu durumda da fx fonksiyonumuzun grafiğini n birim aşağıya öteleyeceğiz diyoruz bu şekilde. Şimdi örneğimizle bir daha detaylı anlayalım. Evet, bize aşağıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiş arkadaşlar. Buna göre y eşittir fx artı iki ve y eşittir fx eksi üç fonksiyonlarının grafiklerini çiziniz diyor. Şimdi bakalım. Öncelikle y eşittir fx artı ikiye baktığımda bakın buradaki n değerim nedir arkadaşlar? Büyük sıfır, pozitif. O halde ne olacak? Y ekseninde iki birim yukarıya ötelenecek. Şimdi burası sıfır noktamız değil mi? sıfıra sıfır noktasında. Şöyle çizelim. sıfıra sıfır noktasında olan fx'imiz fx artı iki olduğunda iki birim ne yapacak? Yukarıya ötelenecek ve grafiğimizi fx fonksiyonumuzun grafiğini artık bu şekilde çizmiş olacağız. Bu nedir arkadaşlar? Y eşittir fx artı iki fonksiyonumuzun grafiğidir. Bu şekilde iki birim yukarıya ötelemiş olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim y eşittir fx eksi üç fonksiyonumuzun grafiğine. Bakın burada eksi üç var. N değerimiz nedir? Sıfırdan küçük. O halde ne olacak? Y ekseninde üç birim aşağıya öteleyeceğiz. Hemen onu da çizelim. Evet, fx fonksiyonumuz sıfıra sıfır noktasındaydı. Fx eksi üç dediğimizde üç birim ne yapacağız? Aşağıya öteleyeceğiz. Nerede olacak? Eksi üç. O halde bu şekilde fx fonksiyonumuzun grafiğini üç birim aşağıya öteleyerek çizmiş olduk gençler.
Evet, x küp fonksiyonunun iki birim aşağı ötelenmesiyle oluşan fonksiyonun grafiğini çiziniz demiş. Şimdi burada öncelikle arkadaşlar iki birim aşağıya diyor. Y eşittir fx fonksiyonum var. Bunu iki birim aşağıya ötelediğimde ne yapıyorum? Fx eksi iki şeklinde ne yapıyoruz? İfade ediyoruz arkadaşlar. O halde bizim fonksiyonumuz ne olacak? Fx eşittir x küp eksi iki. Bunun grafiğini çizeceğiz arkadaşlar. Haydi yapalım. Evet. Öncelikle arkadaşlar x küp fonksiyonumuzun grafiğini çizelim. Y eşittir x küp. Buradan arkadaşlar x eşittir sıfır için y değerimiz sıfır. X'e bir değerini verelim. Y birden geçecek. X'e eksi bir değeri verelim. Y de yine ne olacak? Eksi bir. Şimdi sıfıra sıfır noktasından geçecek. bire bir noktasından geçecek. Bir de eksi bire eksi bir noktasından geçecek. Şimdi bir yerleştirelim. sıfıra sıfır noktamız şu şekilde arkadaşlar. bire bir noktamız ve arkadaşlar eksi bire eksi bir noktasından geçecek. Şimdi bunun grafiğini bir çizelim. Evet, bu şekilde y eşittir x küp fonksiyonumuzun grafiğini çizdik. Şimdi artık neye geldik arkadaşlar? Fx eşittir x küp eksi iki fonksiyonumuzun grafiğini çizmeye. Eksi iki olduğu için ne yapacağız? Y ekseninde iki birim aşağıya öteleyeceğiz. Bu grafiğimizi, bu fonksiyonumuzun grafiğini aynı şekilde alıp nereye getireceğiz arkadaşlar? Şurayı şöyle birazcık uzatayım. Eksi ikiye getireceğiz. Şu sıfır noktasından tutup eksi ikiye getireceğiz. Çizelim şöyle. Evet, bu şekilde öteleme işlemimizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bir diğer dönüşümümüz y eşittir f x eksi a dönüşümü. Bakın bu kez neredeyim? X eksi a içeriği değiştireceğiz. Yani x değerini değiştireceğiz arkadaşlar. Dikkat edin. Y eşittir f x eksi a grafiğini çizmek için yine öncelikle y eşittir fx fonksiyonun grafiğini çiziyoruz arkadaşlar. Bunu çizdikten sonra a'ya bakıyoruz. A sıfırdan büyük ise grafik a birim x ekseninde nereye? Sağa ötelenecek. A küçüktür sıfır ise grafik a birim yine x ekseninde sola ötelenecek arkadaşlar. Bu şekilde yorum yapıyoruz. Şimdi şöyle bir inceleyelim. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir fx eksi iki ve y eşittir fx eksi üç fonksiyonlarının grafiklerini çiziniz demiş. Şimdi gelelim öncelikle y eşittir fx artı ikinin grafiğini çizelim. Şimdi bakın arkadaşlar neydi? Y eşittir fx eksi a dönüşümü yapacağız değil mi? Şimdi burada bize verilen x artı iki. O zaman buradaki değerim nedir arkadaşlar? Küçüktür sıfır değil mi? Burası artıya dönüştüğüne göre.
Ne olacak o zaman? X ekseninde sola ötelenecek. Buna dikkat edin. Yapalım arkadaşlar. Evet, şimdi çizelim arkadaşlar. Bakın bire bir noktasından geçiyor grafiğimiz. Şimdi bunu iki birim ne yapacağım? Sola öteleyeceğim. Bakın birdeyim. sıfır, eksi bire öteleyeceğiz değil mi? Eksi bir noktasına. Yine fonksiyonun grafiğini aynı şekilde alıp sola öteleme yapıyorum arkadaşlar. Şöyle çizelim. Evet, bu şekilde yine bu noktamız da arkadaşlar birdir. Şimdi bakın bire bir noktasındaydı. Şuraya bakacak olursak buradaki değerimiz de ne olacak? Eksi iki olacak. Evet, bu şekilde arkadaşlar y eşittir fx artı iki fonksiyonumuzun grafiğini, fx fonksiyonumuzun grafiğini iki birim sola kaydırarak x ekseninde çizmiş olduk. Şimdi gelelim y eşittir fx eksi üç fonksiyonumuzun grafiğini çizmeye. Evet, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bakın burada a değerimiz nedir? Büyüktür sıfır. O zaman x ekseninde ne olacak? Sağa ötelenecek. Gelelim o zaman birdeyiz. iki birim ötelediğimizde arkadaşlar nereye geldik? üçe geldik. Şu şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde çizdik. Yine burası bir noktasıdır arkadaşlar. Burası da nereye denk gelecek? iki noktasına denk gelecek. Bu şekilde fx eksi üç fonksiyonumuzun grafiğini de çizmiş olduk. Evet, f reel sayılardan reel sayılara y eşittir x kare fonksiyonun grafiğinden yararlanarak y eşittir x eksi üçün karesi eksi iki fonksiyonunun grafiğini çiziniz demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle y eşittir x kare fonksiyonumuzun grafiğini çizelim. Evet, bunu zaten biliyorsunuz değil mi? Y eşittir x kare grafiğimiz. Bu şekilde y eşittir x kare grafiğimizi oluşturduk. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bakın x'imiz üç birim sıfırdan büyük olduğu için ne olacak? üç birim sağa ötelenecek x ekseninde. Geldik şimdi y değerimiz ise bakın burası da eksi iki olduğu için y ekseninde ne olacak? iki birim aşağıya ötelenecek. Şimdi gelelim. Evet, y eşittir x kare fonksiyonumuzun grafiğini öncelikle x ekseninde üç birim nereye kaydıracağız? Sağa kaydıracağız. Sıfırdaydık. Neredeyiz? üçteyiz. Evet. Ve arkadaşlar y'yi de ne yapacağız? iki birim aşağıya öteleyeceğiz. Neredeyiz? Eksi ikide. Artık bizim tepe noktamız üçe eksi iki noktasında olacak değil mi? Bunları bu şekilde öteledikten sonra tepe noktamızı üçe eksi iki olarak bulduk. Şimdi artık ne yapabiliriz? Fonksiyonumuzun grafiğini çizebiliriz. Evet. Bu da nedir arkadaşlar? Y eşittir x eksi üçün karesi eksi iki fonksiyonumuzun grafiğidir. Bu şekilde tamamlamış oluyoruz.
Evet, bir diğer dönüşümüz y eşittir k çarpı fx dönüşümü gençler. Fx fonksiyonu k elemanıdır pozitif gerçek sayılar ve k değerimiz de birden büyük olmak üzere. Bakın k çarpı fx dediğimde y eksenine yaklaşacak grafiğim. bir bölü k çarpı fx dediğimde x ekseninden uzaklaşacak. Şimdi neden böyle, bunu bir detaylı açalım. Bakın arkadaşlar, y eşittir x kare grafiğim verilmiş. Şimdi burada x eşittir bir için y değerimiz nedir? birdir. Hatta şöyle bakalım. X eşittir iki değerimiz için y nedir? dörttür değil mi arkadaşlar? Şöyle bakalım hatta. X eşittir iki de dört olacak. Şöyle. Evet, bunu bir yerleştirdik. Şimdi bakın, ben burada k'yı iki alacak olursam y eşittir iki çarpı fx olmuş oldu değil mi? Fx'imiz de x kare gençler. Şimdi iki değeri için bakalım. iki çarpı ikinin karesi. Buradan neye ulaştık arkadaşlar? sekize. Yani x iki için y'de neye ulaştım? sekize ulaştım. Bakın hemen bakalım. iki için y değerim ne oldu? sekiz oldu arkadaşlar. Gördüğümüz üzere k ile çarptığımda ne olmuş oldu? Y eksenine yaklaştı. Artık şöyle olacak bakın. Eksi iki değeri için de bakalım. Y eşittir iki çarpı eksi ikinin karesi dediğimde yine neye eşit olacak? sekize, eksi ikiye sekiz. Şimdi hemen onu da yazalım. Şöyle eksi iki. Burada eksi iki x karede dörde eşit iken iki çarpı x karemiz sekize eşit olmuş oldu. Şimdi bu noktalarımızı birleştirdiğimizde şu şekilde. Evet. Gördüğümüz üzere ne oldu? Y eksenine yaklaşmış olduk. Burası Y, burası da X eksenimiz. Bu şekilde Y'ye yaklaşmış oldu. Şimdi K'mız iki iken bir bölü iki çarpı fx'e bakalım. Onu da şurada inceleyelim. Evet. Yine x değerimiz iki iken bakalım arkadaşlar. Bu kez y eşittir bir bölü K'yı da tabii iki aldık. Onu da şöyle yazalım. bir bölü iki çarpı, bunu da artık x kare yazayım. Evet. Y eşittir bir bölü iki, ikinin karesi. Bakın buradan y değerimiz ne geldi? iki geldi. ikiye iki noktası. Şimdi bakalım arkadaşlar. ikiye dörtten geçiyordu x kare. iki dediğimde şöyle rengimizi değiştirelim. Evet. iki dediğimizde bu kez bir bölü iki ile çarptığımızda nereye geldi? ikiye. Şimdi x eşittir eksi iki için bakalım arkadaşlar. Y eşittir bir bölü bir bölü iki eksi ikinin karesinden yine eksi ikiye iki noktası geldi. Buradan da yine şu şekilde eksi ikiye iki noktamız. Evet. Şimdi bunları birleştirelim arkadaşlar. Evet, bunları da birleştirdiğimizde gördüğümüz üzere arkadaşlar ne oldu? Y ekseninden uzaklaşmış oldu. Bu şekilde aklımızda kalabilir. Evet, fx x kare, gx x küp fonksiyonları veriliyor. Buna göre y eşittir bir bölü iki fx ve y eşittir iki gx fonksiyonların grafiklerini çiziniz demiş. Öncelikle biz fx eşittir x kare ve gx eşittir x küp fonksiyonlarımızın grafiklerini bir çizelim. Bunları zaten biliyorsunuz, çizmiştik. Hemen onları bir oluşturalım. Evet, bu fx eşittir x kare fonksiyonumuzun grafiği. Bir de arkadaşlar hemen şöyle gx eşittir x küp fonksiyonumuzun grafiği bu şekilde çizdik arkadaşlar. Şimdi bizden istenen y eşittir bir bölü fx grafiği. Öncelikle bunu çizelim. Şimdi ne oluyordu arkadaşlar? bir bölü fx dediğimde x ekseninden uzaklaşıyordu. Burada yan tarafta ne yapmıştık? İncelemiştik. Yine inceleyelim arkadaşlar. X eşittir iki için f iki fonksiyonumuz neye eşit? dörde. ikiye dörtten geçiyor. Şöyle yapalım. ikiye dört noktasından. Şimdi biz yine x'imiz iki olsun arkadaşlar. Bu kez bir bölü iki çarpı f ikiye bakacağız. Buradan bir bölü iki çarpı dörtten neye eşit olmuş oldu? ikiye. Yani ikiye iki noktasından geçecek. O halde bakın ikiye iki noktası için şöyle dersek neredeyim? Buradayım. Yine aynı şekilde eksi iki değeri için incelediğimizde de eksi ikiye dört iken eksi ikiye iki noktasında olacak bir bölü iki ile çarptığımızda. O halde bu şekilde ne yapabiliriz? Y eşittir bir bölü iki fx fonksiyonumuzun grafiğini çizebiliriz gençler. Şimdi y eşittir iki çarpı gx fonksiyonumuza geldik arkadaşlar. Burada da bir noktamızı alalım. Bir noktamızı aldığımızda birin kübünden neye eşit olacak? bire bir noktasından geçecek. Eksi bir aldığımızda x'imizi eksi birin kübünden ne olacak? Eksi bir. Şimdi arkadaşlar bir de y eşittir iki gx için bakalım. Evet, burada yine bir değerimiz için inceleyelim arkadaşlar. Y eşittir iki çarpı bir koyduğumuzda fonksiyonumuzun değeri bir oluyordu G bir değerimiz. Buradan ikiye eşit olmuş oldu. Yani bire iki noktasından geçecek? iki çarpı gx'te. O halde bakın şimdi bire nereden geçecek? Evet, iki noktasından buraya ötelendi. Şimdi geldik bir de x eksi bir için bakalım arkadaşlar. Y eşittir iki çarpı g eksi bir diyorum. Buradan iki çarpı g eksi birimiz de eksi bir'de. Buradan da eksi ikiye ulaştık. Yani eksi bir noktasında eksi ikiden geçecek. Eksi bire eksi ikiden geçecek. Şöyle bunu da yazalım. Evet. Artık bu noktalarımızı birleştirebiliriz arkadaşlar. Evet. Şu şekilde burası da bir çiçek gibi oldu. Evet, bu şekilde arkadaşlar tamamlamış olduk. Bu fonksiyonumuz da nedir? Y eşittir iki çarpı gx fonksiyonumuzun grafiğidir. Şimdi burada bir notumuz var arkadaşlar. Bir kısa yol. Bunu testlerde, denemelerde, sınavlarda kullanabiliriz. Şimdi bakın, fx fonksiyonun grafiği verilip y eşittir k çarpı fx veya y eşittir bir bölü k çarpı fx fonksiyonlarının grafikleri istendiğinde sadece y değerinin istenen katı alınır. X değerinin grafikteki yeri değiştirilmeden bu fonksiyon grafiklerini ne yapabiliriz? Çizebiliriz. Tekrar ediyorum. Bize fx fonksiyonun grafiği verildiğinde arkadaşlar k çarpı fx veya bir bölü k çarpı fx fonksiyonlarının grafikleri istendiğinde x değerlerinin grafikteki yerlerini değiştirmeden sadece ne yapıyoruz? Y'nin istenen katını alarak y değerimizi değiştirip öteleme işlemimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdi bunun için bir örnek yazdım. Hemen orada inceleyelim arkadaşlar. F reel sayılardan reel sayılara fx eşittir iki x artı altı fonksiyonu veriliyor. Y eşittir iki fx ve y eşittir bir bölü üç fx fonksiyonlarının grafiklerini çiziniz demiş. Öncelikle iki x artı altı fonksiyonumuzun grafiğini çizelim. Bunun için x eşittir sıfırda y değerimiz altı. Y eşittir sıfırda ise x değerimiz nedir arkadaşlar? Eksi üç değil mi? Şimdi çizelim. Evet, altıya eksi üç noktamızdan geçecek. Evet, bu şekilde arkadaşlar fx eşittir iki x artı altı fonksiyonumuzun grafiğini çizdik. Şimdi öncelikle y eşittir iki fx fonksiyonumuzun grafiğini çizelim. Bunun için notumuz ne demişti? Sadece y değerinin istenen katını alın demişti. Şimdi bakın iki çarpı altı dediğimde y'miz ne olacak? on iki olacak. X'imizi hiç değiştirmeden şu şekilde fonksiyonumuzun grafiğini ötelemiş oluyoruz. Bu nedir? Y eşittir iki çarpı Fx fonksiyonumuzun grafiği. Şimdi bir de arkadaşlar y eşittir bir bölü üç fx fonksiyonumuzun grafiğini çizelim. Bunun için de ne yapacağız? Yine y değerimizle bir bölü üçü çarpacağız. altı çarpı bir bölü üç dersek ne olacak? iki değerini alacak. Geldik iki değerinde x'imizi değiştirmeden bu şekilde y eşittir bir bölü üç çarpı fx fonksiyonumuzun grafiğini çizmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun mantığını inceleyecek olursak gençler şöyle bakalım. Fx eşittir iki x artı altı. Şimdi iki fx'i inceleyelim. iki çarpı fx dediğimizde ne olacak? dört x artı on iki olacak. Şimdi burada iki çarpı fx fonksiyonumuzun grafiğini çizeceğimiz zaman x eşittir sıfır için y değerimiz ne oluyor bakın? on iki oluyor. Y eşittir sıfır için x değerimiz eksi üç oluyor. Bakın x değerimiz değişmezken y değerimiz ne oldu? Çarptığımız oranda değişime uğramış oldu arkadaşlar. Evet, bir diğer dönüşümüz y eşittir f k çarpı x dönüşümü arkadaşlar. Bunda da fx fonksiyonunda yine k değerimiz pozitif gerçek sayılar ve k değerimiz yine birden büyük olmak üzere f k x aldığımda bu fonksiyonum x ekseninden uzaklaşacak ve f bir bölü k çarpı x olduğunda ise x eksenine yaklaşacak arkadaşlar. Burada yine nelerimiz değişiyor? X. Bu nedenle x eksenine yaklaşıyor veya x ekseninden uzaklaşıyor. Hemen bunu örneğimizde daha rahat inceleyelim arkadaşlar. Fx eşittir x kare ve gx eşittir x küp fonksiyonları verilmiş. Y eşittir f bir bölü iki x ve y eşittir g iki x fonksiyonların grafiklerini çizmemiz istenmiş. Şimdi bakın burada arkadaşlar y eşittir x kare fonksiyonumuzun grafiği zaten var. Bu bir dursun. Bunu kullanalım şimdi. Buradan iki noktasını alayım gençler. Bakın ikiye kaç noktasından geçiyor? dört noktasından. Şimdi bir de f bir bölü iki çarpı x fonksiyonumuza bakalım. Böyle dediğimizde bir bölü iki çarpı x'imiz yine iki olsun arkadaşlar. Neye dönüşmüş oldu? F bir değerine dönüşmüş oldu. F bir değerimiz de neye eşit? bire eşit. Şimdi bakın ikiden bir noktasına, yani bu noktaya ötelenmiş oldu. Aynı şekilde x eşittir, şöyle yazayım, x eşittir iki için bunu yaptık. Bir de x eşittir eksi iki için bakalım arkadaşlar. F bir bölü iki çarpı eksi iki neye eşit oldu? F eksi bire.
F eksi bir değerimiz nedir? birdir. Bakın eksi iki değerinde de yine neye eşit? bire eşit bu nokta. Bunu birleştirdiğimizde bu şekilde arkadaşlar bakın. Nedir bu? Y eşittir f bir bölü iki x fonksiyonumuzun grafiği. Gördüğümüz üzere arkadaşlar burada ne olmuş oldu? X eksenine bakın fonksiyonumuzun grafiği yaklaşmış oldu. Şimdi bir de g eşittir x küp fonksiyonumuzun grafiğini çizelim. Biliyorsunuz bunu arkadaşlar. Evet, bu şekilde gx eşittir x küp fonksiyonumuzun grafiğini çizdik. Şimdi neye bakacağız? G iki x'e. Yine buradan ben bir nokta alayım. iki noktasını alayım. ikiye kaçtan geçecek arkadaşlar? sekizden geçecek. X eşittir iki için g iki x, buna bakalım. G iki çarpı ikiden neye eşit olmuş oldu? G dört. G dört değerimiz neye eşit arkadaşlar? altmış dört. Burada x'e iki verdiğimizde G iki çarpı x değerimiz G dörde eşit olmuş oldu. Bu da ikiye altmış dört noktasından geçiyor. Şimdi aynı şekilde x eşittir eksi iki için bakalım. Yine G iki çarpı eksi ikiden G eksi dört. Evet, G fonksiyonumuzu eksi dördü yerine koyduğumuzda neye eşit olacak? Eksi altmış dörde. Burada Gx fonksiyonumuz eksi ikiye sekiz noktasından geçerken G iki x fonksiyonumuz ise eksi ikiye eksi altmış dört noktasından geçecek. Şimdi artık bu noktalarımızı birleştirelim. Evet, bu şekilde arkadaşlar y eşittir g iki x fonksiyonumuzun grafiğini çizmiş olduk. Bakın gördüğünüz üzere arkadaşlar x ekseninden ne yaptı? Uzaklaşmış oldu. Bu şekilde bu iki grafiğimizi de tamamlamış olduk. Evet, geldik arkadaşlar son dönüşümüze. Hızlıca onu da halledelim. Evet, geldik y eşittir eksi fx ve y eşittir eksi fx dönüşümüne. Bakın y eşittir f eksi x fonksiyonunun grafiğini çizebilmek için f fonksiyonunun grafiğini y eksenine göre simetriğini alıyoruz ve bu şekilde tamamlıyoruz. Ve arkadaşlar y eşittir f eksi fx fonksiyonunun grafiğini çizmek için f fonksiyonunun grafiğinin x eksenine göre simetriğini alıyoruz ve bu şekilde tamamlıyoruz. Tekrar edelim. Neymiş? F eksi x fonksiyonunun grafiğini çizmek için f fonksiyonunun grafiğini y eksenine göre simetriğini alıyoruz. Bu şekilde f eksi x fonksiyonumuzun grafiğine ulaşıyoruz. Eksi fx fonksiyonumuzun grafiğini çizmek için ise f fonksiyonumuzun grafiğinin x eksenine göre simetriğini alıyoruz ve bu şekilde y eşittir eksi fx fonksiyonumuzun da grafiğine ulaşmış oluyoruz. Şimdi örneğimizle hemen inceleyelim. Evet, bakalım gençler, şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bizden istenen y f eksi x ve y eksi fx fonksiyonların grafiklerini çizmemiz. Şimdi öncelikle y eşittir f eksi x fonksiyonunun grafiğini çizelim. Y eşittir f eksi x dediğimizde ne yapıyorduk? Verilen y eşittir fx fonksiyonumuzu y eksenine göre simetriğini alıyorduk. Yani burası üç iken nerede olacak arkadaşlar? Y eksenine göre simetriğimizi aldığımızda eksi üçte olacak. Şu şekilde y eşittir f eksi x fonksiyonumuzun grafiğine ulaşıyoruz. Ve arkadaşlar gelelim y eşittir eksi fx fonksiyonumuzun grafiğine. Bunun için de ne yapıyoruz? X eksenine göre simetrisini alıyoruz. Onu da şöyle çizelim. Bakın arkadaşlar, bu kez x'imiz değişmeyecek. Şöyle birazcık uzatayım. Evet, x eksenine göre simetrimizi aldığımızda arkadaşlar buradaki dört değerimiz eksi dörde geliyor. Bu şekilde x'e göre simetrimizi aldığımızda x değerimiz değişmiyor. üç, y değerimiz eksi üç oldu. Şu şekilde y eşittir eksi fx fonksiyonumuzun grafiğine ulaşmış oluyoruz gençler. Ve böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Videomuzu izledikten sonra beğenip görüş ve önerileriniz için yorum bırakabilirsiniz. Bizi takipte kalın. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.